Kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili ATV Avrupa izleyicileri. Ali Bey, sizinle başlamak istiyorum.
Buyurun.
Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'deki varlıklarını nasıl koruyabilir?
Tabii ki şöyle, nasıl ki Almanya'da Datenschutz dediğimiz verilerimizin paylaşılmaması kanunu varsa aynı kanun ülkemizde de var. 6698 sayılı Kişisel Verileri Koruma Kanunu. Üstadım da o konuya çok hakimdir zaten. Yine programımızın ilerleyen dakikalarında onu karşılıklı yine vatandaşlarımızla paylaşırız. Kanunun 9. maddesi de diyor ki ilgili kişinin rızası olmazsa hiçbir bilgisi yurt dışına aktarılmazdır diyor. Şimdi doğal olarak biz de vatandaş olarak bilgilerimizin diğer ülkelerle paylaşılmaması için bu kanundan faydalanmak adına devletimize yazılı beyanda bulunmamız gerekmektedir ilgili kurumu olan Maliye Bakanlığı'na. Çünkü devletler vatandaşlarla yazı ile konuşur. Aynı şekilde vatandaş devletine yazı ile arzu halini bildirir. İlgili devlet kurumu da kendisine bir ay içerisinde yazılı olarak cevap vermek zorundadır. Yani yükümlüdür. Kuraldır bu. Baktığımız zaman biz de yurt dışında yaşayan bir vatandaş olarak Türkiye'deki varlıklarımızın diğer ülkelerle paylaşılmaması için Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı'na bir beyanda bulunmamız gerekmektedir. Çünkü bu yetki sadece Merkez Ankara Hazine ve Maliye Bakanlığı direkt merkeze yetki verilmiştir. Almanya'da ise sadece Berlin Hauptfinanzamt'ındadır. Tabii ki Fransa'da da ve diğer ülkelerde de başkentlerindeki merkez bakanlıkların içerisindedir verilerin paylaşılma yetkisi. Sizler de vatandaş olarak Türkiye'deki ister tapu kayıtlarınızı, ister banka bilgilerinizi ya da şirket ortaklığı, adınıza olan herhangi bir vergi mükellefiyeti, bunlarla ilgili sizler de yaşadığınız ülkeyle bunların paylaşılmasını istemiyorsanız yazılı olarak beyanda bulunmanız gerekmektedir. Tabii ki buna kanun maddeleri, açıklayıcı ve makul bir dilekçeyle müracaat edilir. İlgili kurum da zaten bir ay içerisinde size cevabını gönderiyor. Neden ben o vatandaşlara tavsiye ediyorum? Çünkü bir, insan ömründe sadece bir defa yapılır bu işlem. Hani her gayrimenkul alıp sattığımda mı yapacağım Ali Bey? Hayır. Her banka hesabı açtırdığımda mı yapacağım Ali Bey? Hayır. İnsan ömründe bir defa yapılan bu işlemin ben vatandaşların da yapması taraftarıyım. Belki bugün Türkiye'de adınıza herhangi bir mal, mülk veya banka kaydı olmayabilir. Doğanın akışına normaldir böyle şeyler. Ama baktığımız zaman yarın öbür gün aile büyüklerinden de miras olarak bize tapu kayıtları da kalabilir, banka hesapları da kalabilir veya ticaret ortaklığı da kalabilir. Bu gibi durumlarda da siz bir anda TC kimlik numaranıza belirli bir ister maddi anlamda değeri olsun nakit ya da aynı anlamda gayrimenkul olsun, hiç fark etmiyor. Çünkü her şey Türkiye'de TC kimlik numaramızdan takip ediliyor. Bu TC kimlik numarası da yüzyıllar boyu bir başkasına verilmeyeceği için demek ki biz artık Türkiye Cumhuriyeti'nde adımız soyadımız gibi yanında ek olarak da TC kimlik numaramızı beyan etmek zorundayız. Bir kurumdan bir şey talep ettiğimiz zaman. Şimdi yazılan bu hazır mevcut olan dilekçe karşılığında da Maliye Bakanlığı size ilgili açıklayıcı yazısını gönderiyor. Baktığımız zaman nasıl ki 2019 yılının 1 Ağustos'una kadar yine devlet kurumu olan Sosyal Güvenlik Kurumu'nda her şey SSK üzerinden yapılmaktaydı emeklilik anlamında. Yasa değişti. 1 Ağustos 2019'dan sonra tüm vatandaşlarımız artık Bağkur biriminden emekli olmak zorunda kaldı. Şimdi hazır mevcut elimizde de bir kişisel verileri koruma kanunu ve bununla ilgili de yurt dışına yapılacak veri aktarımları maddesi varken ek olarak da söyleyeyim, çok kişinin atladığı noktadır bu. Güvenli ülkeler listesi daha açıklanmadı sevgili izleyicilerimiz. Güvenli ülkeler listesi daha açıklanmadığı için devletler birbirlerine karşı şu an sorumlu değil. Çünkü bazı vatandaşlar veya bazen konuya eksik hakim olanlar diyor ki Ali Bey bu uluslararası sözleşmedir. Evet, uluslararası sözleşme ama taraflar hala birbirine güvenmiyor bu veri paylaşımında. Örnek vereyim isterseniz. Şimdi Türkiye'den ilgili bir vatandaşımız veya ilgili bir resmi kurum İsviçre'de bankada yine Türk vatandaşı birinin hesaplarını almak istediği zaman nasıl bir cevapla karşılaşır üstadım? Red cevabıyla karşılaşır. Çünkü güvenli ülkeler listesi daha açıklanmadı. İşte ince nüans burada. Dediğim gibi eğer kanunda ileride bir artı ya da eksi yönde değişiklik söz konusu olursa maalesef vatandaşlarımız da direkt olarak bundan etkileniyor. Çünkü Türkiye'de bir meclisten, Yüce Meclisimizden bir kanun çıktığı zaman dünyanın neresinde olursan ol, hangi ülkenin vatandaşlığını almış olursan ol, herkes etkilenir. Ama artı yönde ama eksi yönde. Şimdi eksi yönde yapılan değişiklikler tarafımıza hep zarar veriyor. İşte az önce örneğini söyledim. SGK'dan 25 bin euroya emekli olurken 2019'un 1 Ağustos'una kadar kanun değişti. 1 Ağustos 2019'dan sonra vatandaşlarımız 40 bin euro ve 80 bin euroya emekli olmaya başladılar. Nereden baksanız 4 katına yaklaştı yatırılan meblağlar geçen süreç içerisinde. Şimdi yine yıl bitiyor. 1 Ocak'ta yine asgari ücrete zam gelecek. Zam geldiği zaman otomatikman yurt dışı borçlanma bedelleri de tekrar yükselecek. Benim şahsi görüşüm şu an 390 TL olan yurt dışı borçlanma bedeli yeni yıldan itibaren 500 TL olacağı kanaatindeyim. Çünkü ibreler, göstergeler o yönde.
Yine bir değişiklik yaptı Sosyal Güvenlik Kurumu. Çocuk doğum borçlanma tutarları hariç askerlik borçlanma bedeli, öğretim ve öğrenim hayatında geçen sürelerin borçlanma bedelleri aynen yurt dışı borçlanma bedeli gibi yüksek meblağlarla artık karşılanacak. Eksik süresi olan askerlik borçlanması ile veya öğretim görevlisi olarak geçen eksik Sosyal Güvenlik Kurumu'nda emeklilik için günleri olan vatandaşlarımıza da seslenmek istiyorum, Türkiye'de yaşayanlara. Tabii aynısı yurt dışında yaşayanlar için de geçerli. Yıl sonuna kadar en azından bu süreler için müracaat ediniz. Çünkü şu an günlük 277 TL. Yurt dışı borçlanması 390 TL, askerlik borçlanması ve öğretim görevlisinde geçen, örneğin doktora yaparken işsizlik süreleri vardır. Bu sürelerde borçlanma hakkı vardır vatandaşlarımızın emeklilik süresi için.
Evet.
Baktığımız zaman nereden baksanız bir 100-115 TL'ye yakın bir fark vardır. Ocak ayından itibaren bu fark da ortadan kalkacak. O sebepten siz de yurt dışı borçlanmalarınızın artacağı rakam anlamında tutar olarak yükseleceği için sizler de ülkemizde yaşayan ve eksik süreleri olan vatandaşlar, sizler de bir an önce eksik olan askerlik sürelerinizi ve doktorada ve öğretim görevliliğinde eksik olan sürelerinizi yurt dışı borçlanma gibi sizler de bedelini yatırarak o süreleri kazanabilirsiniz. Baktığımız zaman şimdi asgari ücrete beklenen, konuşulan artış oranı %25'lerde gözükmektedir. Şu 22 bin küsur olan şu an net asgari ücretimiz görüntü itibariyle 27 bin nete çıkacaktır.
Hı hı.
Diyelim ki 30 bin TL'ye yükseltildi. Şimdi asgari ücret yükseldikçe yapılan dışarıdan ödemelerin rakamları da yükseliyor. Yani bir taraf sevinirken diğer taraf da maddi kayba uğruyor. İşte kanunlardan yararlanmak isteyenler de bu süreleri çok iyi takip etmesi gerekiyor. Devlet vatandaşlarıyla yazıyla konuşur. Yani telefonla yapılan konuşmalar, maille yapılan yazışmalar, bunların hiçbirinin kanunda yeri yoktur. Hükmü de yoktur. Mecbursunuz siz yazılı olarak gerçekleştirmeye ve yaşadığınız ülkeden bunu taahhütlü postayla, yani Almanya açısından söyleyeyim, Anschreiben postayla göndermekle yükümlüsünüz. Kargo şirketleriyle yapılan gönderiler geçersiz sayılmaktadır, bilginiz olsun. Postaneden normal yapılan gönderiler geçersiz sayılmaktadır, bilginiz olsun. O yüzden devletle ilgili yapacağınız her yazışmayı taahhütlü postayla, hatta iadeli taahhütlüyle de yaparsanız daha da destekleyici olmuş olur. Ama taahhütlü posta da aynı işlemi görmektedir, bilginiz olsun. Şimdi yapılan bu işlemlerde de ben vatandaşlara şöyle gerçekleştiriyorum, faydam olsun.
Önce Sosyal Güvenlik Kurumu ile ilgili olsun, daha önce geçmiş dönemlerde yapmış olduğumuz gibi Maliye Bakanlıkları ile ilgili, Vergi Dairesi ile ilgili, tapu kayıtları ile ilgili yazışmalarda olduğumuz gibi önce vatandaşa bir durumu izah ediyorum ben WhatsApp'tan yazılı olarak. Kendisi de hem kanun maddesini geliyor hem işlemin nasıl yapıldığına tanık oluyor. Dilekçesini hazırlayıp eğer ki yaşadığım şehir olan Heilbronn'dan, ki ben de Almanya'nın Heilbronn şehrinde yaşıyorum ve buradan Heilbronn'daki hemşehrilerime ve yurt dışında yaşayan tüm Avrupalı Türklere ve gurbetçi sevdiklerimize ve bizleri izleyenlere selamlarımızı da İstanbul'dan göndermiş olalım bu program vasıtasıyla. Kişilere ev adreslerine postayla gönderiyorum. Okuyorlar, imzalıyorlar, şahsıma geri gönderiyorlar. Ben de kanun maddelerini ekleyip ilgili kurum olan Hazine ve Maliye Bakanlığı adresine gönderiyorum ve bir ay içerisinde de kişinin yaşadığı ülkedeki ev adresine postayla geliyor bu evrak.
Sevgili izleyicilerimiz, eğer ki kişisel verilerimin korunması kanunu çerçevesinde varlık koruma işlemi yaptırmak istiyorum derseniz ekrandaki numaradan bizlere ulaşabilirsiniz. Ali Bey de sizlere geri dönüş yapacaktır. Taylan Bey, hemen sizinle devam etmek istiyorum.
Tabii ki.
Şimdi bu da çok büyük bir problem aslında. Yatırımla ilgili, finansla ilgili bir konu. Mesela topraktan, izleyicilerimiz topraktan bir taşınmaz almak istiyor. İzleyicilerimiz topraktan bir taşınmaz alırken nelere dikkat etmeliler?
Evet, bu aslında büyük bir problem Türkiye'de. Çünkü daha bir inşaat hali yok. Siz daha böyle taşınmaz topraktan giriyorsunuz ve müteahhitlerle muhatap oluyorsunuz. Burada ilk önce şeye bakmak lazım. Yani benim naçizane tavsiyem, bunu yapan şirketin kurumsallığına bakmak lazım. Geçmişine bakmak lazım. Daha önce böyle projeler yapmış mı? Evet, bu projelerde herhangi bir sıkıntı, hukuksal anlamda bir sıkıntı yaşanmış mı? Ona bakmak lazım. Ondan sonraki kısımda ise bir kere yapılan sözleşmenin noterde yapılması gerekiyor. Yani burada bir gayrimenkul satış vaadi sözleşmesi söz konusu oluyor. Bu zaten noterde yapılması gerekiyor. Bu zaten şekil şartı noterde yapılması. Ve bu noterde yapıldıktan sonra orada bazı şeylere dikkat etmek lazım sözleşmede. İşte mesela tapu ne zaman bana devrolacak?
Hı hı.
İşte taşınmaz ne kadar sürede teslim edilecek? Çünkü orada genelde sürelere uyulmuyor maalesef. Yani taahhüt edilen tarihte taşınmazlar bazen çoğu kimse bitiriyordur belki ama bazen bitmiyor.
Evet.
İşte bunlara çok dikkat etmek lazım. İskanı ne zaman alınacak? Çünkü şimdi iskan da çok önemli bir konu. Çünkü iskan alınmadığı takdirde siz taşınsanız bile oranın elektriğini, suyunu sanki inşaata veriliyormuş gibi ödüyorsunuz ve daha fazla bedelli ödüyorsunuz.
Evet.
Onun için iskan demek aslında oturum demek. Yani bunun Türkçesi oturum. Yani oturum izninin belediyelerden, müteahhit tarafından alınmış. Yani siz o taşınmaza taşındığınız an oturumunun hazır olması lazım. Eğer oturumu tabii ki mesken olarak gözükmesi lazım.
Mesken olarak, ev olarak gözükmesi lazım. Evet.
Eğer gözükmezse burası belediyenin gözünde bir inşaat.
Ya yapı halinde, yapı inşaat halinde.
Evet, bir inşaat. Tamam, yine elektrik su bağlıyor size ama ödemesini alırken inşaat gibi alıyor. Bu sefer daha fazla para ödüyorsunuz. İkincisi dikkat edecek konulardan biri de bence teknik şartname çok önemli. Yani teknik şartnameden kasıt şu.
Siz bir taşınmaz yaptırıyorsunuz. Müteahhit bir size evet vaatte bulunuyor. Ben bu taşınmazı, bu daireyi, apartmanı, daireyi yapacağım size. Okey. Ama hangi malzemeyi kullanacak? Bakın bu teknik şartnamede eğer yuvarlak ifadeler varsa bunlar çok tehlikeli. Çünkü şöyle basit gibi gözüküyor ama sonra çok sıkıntı yaşıyor vatandaşlar. Nerede sıkıntı yaşıyor? Mesela işte kapılar. Siz diyorsunuz ki şu kapı takılacak. Tamam diyor ama teknik şartnamede yazmışsa kafasına göre bir kapı takıyor. Çok kötü bir kapı takıyor. Veya işte ne bileyim su tesisatı veya mutfak dolapları, her şey aklınıza gelebilecek her şeyi teknik şartnamede markasını da belirterek, bana sorarsanız ben olsam markasını belirtirim.
Mutfak dolapları, doğalgaz tesisatı,
İşte atıyorum priz anahtarları diyoruz ya, priz diyoruz biz anahtar.
X markası olsun istiyorsunuz.
Evet, X marka şu marka olsun. İşte ne bileyim armatürler şu marka olsun. İşte ne bileyim duşakabin yapıyor mesela, şu marka olsun. Yerlerin parkesini yapacak bu marka olsun. Yani bunları tek tek yazmazsanız eğer teknik şartnamede, sonra tabii adam diyor ki ben tamam diyor.
Hak talep edemezsin.
Yani marka belirtmedik, ben bunu taktım diyor. Bu sefer ne oluyor?
Evet.
Siz yeniden evin içini yani yapmak zorunda kalıyorsunuz. Niye? Çünkü kalitesiz malzeme kullanılmış oluyor. Bir sene sonra o malzeme işte ne bileyim hasar yani şey zararları ortaya çıkıyor. İşte ne bileyim eksikleri ortaya çıkıyor malzeme.
Kullanım ömrü çabuk
Evet
Kırılıyor, sararıyor.
bitiyor.
dökülüyor, evet ömrü kısa oluyor vesaire. Yani ben bunlara çok dikkat edilmesini tavsiye ederim. Çünkü ileride başları ağrımasın. Yani
Bu da tabii ki yine bir konusunun uzmanı bir avukatla veya bir gayrimenkul uzmanıyla beraberinde yapılması lazım.
tabii ki kesinlikle bir tabii yani en azından şöyle yapılabilir. Bir gayrimenkul uzmanına da bu sözleşme gösterilebilir. Onlar da artık bu işi çok iyi biliyorlar. Veya bir avukata ya bana böyle bir sözleşme geldi ama ben ne yapayım diye kendisinden görüş alınabilir. Ve ben bir şey daha tavsiye edeceğim. Bunu genelde pek yapmıyorlar ama bu sözleşmelere o taşınmazın tapu kaydını şerh olarak vermek lazım. Yani bak kardeşim benim burada bir gayrimenkul satış vadesi sözleşmem var. Tapuda şerh olarak dursun.
Hı hı.
İleride çünkü bir şey olduğunda en azından bir hak talebinde önceliğim olsun. Anlatabildim mi? Bu da çok önemli.
Koz olsun elinde bir nebze.
Tabii ki yani evet bak ben bu adamla bu tapudaki taşınmazla ilgili bir sözleşme yaptım. Bana bunları bunları yapmayı taahhüt etti diyen noterden yapılmış sözleşmeyi tapuya sunmak da çok önemli. Tapuya şerh vermek de çok önemli. Dediğim gibi bunlara dikkat edilirse kimsenin başı ağrımadan böylece istediği taşınmaza, istediği şartlarda ulaşmış olur.
Evet.
Ve istediği sürede, çünkü gerçekten sürelere de çok riayet edilmiyor açıkçası. Ne oluyor? Mağdur oluyorsunuz. Çünkü siz programını ona göre yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben 2 sene sonra bu eve taşınacağım. Ona göre kira <laughs> sözleşmesini yapıyorsanız, kiradaysanız ona göre şey, belki eşya alıyorsunuz.
Tabii.
Yeni bir eve taşınırken genelde insanlar eşyalarını yeniler. Yani ona göre eşya alıyorsunuz ama bir bakıyorsunuz süreç 3 sene oluyor, 4 sene oluyor. Hatta burada sözleşmelere cezai şart konuyor.
Hı.
Yani deniyor ki sen 24 yıl ay içinde, yanlış söyledim, 24 ay içinde bunu teslim etmezsen her ay bana şu kadar kira bedeli ödeyeceksin. Çünkü tabii müteahhiti biraz zorlamak lazım.
Biraz da zorlayıcı oluyor.
Çünkü öbür türlü eğer onu da koymazsanız abi nasıl olsa diyor benim orada şeyim de yok diyor.
Uğraşsın dursun diyor. Onu koyarsan yazan diyor ki bak ben bunu diyor 24 ay içinde bitirmezsem her ay bu adama 50 bin lira kira ceza şartı altında kira ödemek zorunda kalırım diyor.
Hı hı.
İşte bunları gözetirsek başınız ağrımaz diyelim.
Yani topraktan yatırım yapmak isteyen izleyicilerimize müteahhit çok önemli diyorsunuz.
Müteahhit çok önemli, yapılan sözleşmenin niteliği çok önemli, yapılan işin geçmişi çok önemli. Yani bunlara çok dikkat etmek lazım. Çünkü dediğim gibi yurt dışında yaşıyor vatandaşlarımız ve buradaki durumu çok bilmiyorlar.
Evet, takip de edemiyorlar.
Etmesi de çok zor çünkü orada yaşıyorlar. Yani ama buradaki süreci takip etmek için en azından başında işlerini sağlam yaparlarsa en azından sonucu iyi olur.
Tabii. Tabii ki zaten ben şuna inanıyorum değerli konuklarım. Hem finans, hem yatırım, hem de hukuki, hem de mali konularda uzmanlara danışmak çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü bir insanın tek başına verebileceği bir karar değil. Yani çok riskli bir durum aslında. O yüzden uzmanlarımıza her konuda danışabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Ekranda görmüş olduğunuz telefon numarasından uzmanlarımıza, yani bizlere ulaşabilirsiniz. Sorularınızı WhatsApp üzerinden gönderirseniz uzmanlarımız sorularınızı yanıtlayacaklardır sevgili izleyicilerimiz. Ali Bey, sizinle devam etmek istiyorum.
Tabii sorunuzu almadan az önce söylediniz ya uzmanlık konusuyla ilgili.
Az önce varlık koruma... Buyurun. Evet.
Ben de şimdi meslekte meslek erbabı olmayla ilgili bir kısadan hisse paylaşmak istiyorum sevgili izleyicilerimizle.
Tabii buyurun.
Bir kavak ağacı 15 yılda gövdelenip boya gidiyor üstadım. Çiftçi de onun köküne bir tane kabak çekirdeği ektiğinde o kabak çekirdeği 3 ay sonra o kabağın boyuna erişiyor. Ve kabak diyor ki kavağa, sen diyor kaç yılda bu duruma geldin? Kavak ağacı diyor ki ben 15 yılda bu duruma geldim. Kabak da diyor ki bak senin 15 yılda geldiğin yere ben 3 ayda geldim. Mevsim Eylül, Ekim sonbahara döndüğünde tabii ki kabak yapraklarını ve çiçeklerini dökmeye başladığında bana ne oluyor diyor kabak ağacına. Kavak ağacı da ona diyor ki benim 15 yılda geldiğim yere sen 3 ayda gelirsen işte işin sonu böyle oluyor diyor. Bunu yıllar önce yine çok sevdiğim değerli bir meslektaş üstadım benimle paylaşmıştı. İşte meslekte kariyer yapmak, tecrübe kazanmak ve yapılan bu işlemlerle ilgili de 10 defa düşünüp bir defa işlem yapmak çok önemlidir.
Evet.
İkiz kardeşin dahi emeklilik işlemlerinin tutmadığı bir sosyal güvenlik sistemiyle mücadele ediyorsun. Şimdi ikiz kardeşin birbirini tutmadığı şartlar elin yabancısıyla seni nasıl tutabilir? Sizin şartlarınız bir başkasıyla asla ve asla aynı olamıyor, süreç içerisinde değişiklikler gösteriyor. Ve kanunlar vatandaşlarımıza genel olarak açılır ve her genel kanunun içerisinde o vatandaş o kanunda kendisinin nerede olduğunu bilmesi gerekmektedir. Bilmediği takdirde zaten problemler ortaya çıkıyor.
Bir de yine Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yine geçtiğimiz dönemlerde ve halen şu anda uygulamakta olduğu sigorta emeklilik iptalleri konusunda kısaca bir değinmek istiyorum. O da Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız için kabus şu an. Neden? Çünkü gece yatıyor, sabah banka hesabına bakıyor, aylığım kesildi mi diye. Maalesef 2019 yılı içerisinde o SSK'dan emekli olabilmek için kanunlar çerçevesinde, kanunların öngörmüş olduğu gibi Sosyal Güvenlik Kurumu'nun 41A SSK biriminden emekli olmak için vatandaşlarımız Türkiye'ye geldiler. İşlemlerini gerçekleştirdiler, müracaatlarını yaptılar ve kendilerine sunulan bedeli ödediler Sosyal Güvenlik Kurumu'na. Aradan 1-2 ay ya da birkaç sene geçti, emekli maaşı alma hakkı kazandı bu vatandaşlarımız. Maaş almak için Sosyal Güvenlik Kurumu'na müracaat ettiği zaman denetim raporuna istinaden sigortalılığınız iptal edilmiştir diye bir red yazısıyla karşılaşıyor. Ya da aradan 3-5 sene geçiyor, emekli aylıklarında yine Sosyal Güvenlik Kurumu kesiyor ve yersiz ödeme adı altında vatandaşlara yüksek meblağlarda ödeme cetvelleri gönderiyor, ödeme emirleri. Şimdi buna iki açıdan bakmamız gerekmektedir. Sosyal Güvenlik Kurumu açısından ve vatandaş açısından. Ortada işleyen bir kanun var. Avrupa'da yaşayan vatandaşlara bunu tabii ki talepte bulunmuşsun, arz etmişsin. Talep eden vatandaşlar da gelip işlemlerini gerçekleştirmişler. Baktığımız zaman şimdi bu işlemlerde siz öyle yol gösterdiniz Sosyal Güvenlik Kurumu ve kanunlar olarak. Sonra aradan 3-5 yıl geçiyor. Haydi ben şimdi bu sevdadan vazgeçtim. Ödemiş olduğum aylıkları bana geri ver tarzında. Bu hem vatandaşı yıpratıyor ve rahatsız ediyor. Hem de aynı şekilde devlet kurumumuz olan Sosyal Güvenlik Kurumu'nu da vatandaşların bakış açısı değişiyor ve soğumaya başlıyorlar. Böylece yurt dışında yaşayan vatandaşlar da anayasamızın 62. maddesine baktığımız zaman orada diyor ki yurt dışında yaşayan vatandaşlar aynen Türkiye'de yaşıyormuş gibi devlet onların da haklarını korumakla yükümlüdür. Hem eğitim yönünden, hem aile birliği yönünden, hem de sosyal güvenlikleri yönünden. Şimdi değişmez bir madde olan bu 62. maddemize istinaden baktığımız zaman yine kurumlar farklı uygulamalara gidiyor ve Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızı da bu gerçekten çok üzüyor. Artık bunlara bir son verilmesi taraftarıyım. Neden diyeceksiniz? Çünkü o 2019 yılında yaklaşık 600-700 bin kişi yurt dışı borçlanma işlemi gerçekleştirdi ve herkes en az 20-30 bin euro para yatırdı. O 30 bin euro o günkü tarihlerde tabii ki TL olarak aldı Sosyal Güvenlik Kurumu bunun. Kurum teçhizatını yeniledi, binaları yeniledi, vatandaşa maaş vermek için tam zamanlı çalışırken ve Pflegegeld alırken hala burada Kanunlar ölçüsünde bazı kısıtlamalara gidiyor. Şimdi bir de bunun üzerine emeklilik iptalleri eklendiği zaman bence burada artık tek taraflı mağduriyete dönüşmeye başladı bu işlem. Bunun da yine ilgililer tarafından ve bürokratlar tarafından ve kurum çalışanları, memurları tarafından yeniden bir gözden geçirilmesini talepte bulunuyorum. Çünkü elçiye zeval olmaz. Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız bu durumdan maalesef çok rahatsızlar. Buna da artık bir son verilmesi taraftarıyım. Ya bu bir genelgeyle ya da bir kanunla bir defaya mahsus olmak üzere kapatılsın. Çünkü geçmiş dönemden şu an hala korkuyla yaşayan vatandaşlarımız var yurt dışında.
Şimdi izleyicimiz eğer ki varlık koruma işlemi yaptırmak istiyorum derse ve size ulaşırsa siz vatandaşlarımıza nasıl yardımcı oluyorsunuz bu konuda?
Tabii ki ben önce kendisine WhatsApp'tan nasıl işlem yapıldığını ve kanun maddelerini gönderiyorum, fotoğraflarını. Talep olması halinde de ya ofisime yakınlarda oturuyorsa gelip birebir görüşüyorum ya da telefonla izah ediyorum. Tabii ki asla kimse kimseye zorlayıcı bir işlem yaptıramaz. Eğer kendisi de uygun görüyorsa yola beraber devam ediyoruz.
Hı hı.
Görmüyorsa benim şahsıma vermiş olduğum bilgiyi ben ekranlarda paylaşıyorum. Bir kişiye paylaşmışım. O da beni onurlandırır yani.
Peki Ali Bey, izleyicimiz size ulaştı, yardımcı oldunuz. Bu varlık koruma işlemin süreci nasıl işliyor? Yani uzun süren bir işlem midir?
Ya postayla baktığımız zaman bir hafta içerisinde yurt dışındaki işlemler tamamlanıyor.
Hı hı.
Sosyal Güvenlik Kurumu olsun, tapu kayıtları olsun, yine aynı şekilde banka bilgileri veya ticari faaliyetler, vergi dairesi ile ilgili işlem olsun. Bunların hepsi tek bir çatı altında Ankara'da toplandığı için tek bir yere evrak gidiyor. Oradan da bir ay içerisinde vatandaşın yaşadığı ülkedeki ev adresine yazılı cevabı da geliyor.
Şimdi bu varlık koruma işlemi 18 yaşını doldurmuş herkes için geçerli. İnsan ömründe bir defa yapılan bir işlem dediniz. Yani her sene yenilenmesine gerek yok. Bir kere ömürde yapılması yeterli diyorsunuz. Bu varlık koruma işlemi yapıldığı zaman Finanzamt'tan bir daha yazı gelir mi?
Şimdi bakınız, bu süreç içerisinde postayla yapılan işlemler en az bir ay sürüyor ya. Bu bir aylık süre içerisinde Finanzamt'la Türkiye'deki bilgilerin nelerin paylaşıldığını biz bilemeyiz. Çünkü Finanzamt'taki memur da söylemez. Aynı şekilde devletin ilgili kurumları da paylaşmaz bunu veya bankalar da paylaşmaz vatandaşlar.
Hı hı.
Durum böyle olduğu zaman da biz Finanzamt'ın da daha önceki yıllara ait hangi bilgilere ulaştığını da bilemeyiz baktığımız zaman. Çünkü söylemez resmi kurumlar. Finanzamt der mi elimizde 2023 ile 2025 yılı veya 2019 yılı bilgileri vardır diye söylemez. Çünkü onlar bize sadece soru soruyorlar. Türkiye'de şu bankada şu kadar paranız varmış veya şu tarihte şöyle bir satış gerçekleşmiş veya siz yurt dışından Türkiye'deki şu kuruma şu kadar para göndermişsiniz. Bunun izahatını ister.
Şimdi orada yapılacak olan bir tane veya iki tane eksik ya da fazla itiraz yine bizi de zarara koyacaktır. Zor durumda bırakabilir. Ben de diyorum ki Finanzamt'tan size böyle bir yazı geldiyse siz topu onlara atın. Uzlaşmacı olun. Elinizde olan mevcut bilgi ve belgelere göre o yıla ait benim vergi düzenlememi siz yapın. Çünkü zaten ellerinde bilgi olmasa sana yazı göndermezlerdi. Böylece uzlaşmaya gittiğimiz zaman ceza davası, yani vergi kaçakçılığı ceza davası da açmıyor Maliye Finanzamt. Ve sizinle ilgili de cüzi bir gecikme zammı ve vergi dilimi olan %10'u size ödettiriyor bir ay içerisinde, dosyanız ve yılınız kapanıyor. Olay bu.
Çok teşekkür ediyorum Ali Bey. Şimdi programımızın da sonuna gelmişiz. İsterseniz, evet, çok güzel, çok hızlı bir şekilde programımız geçti. Çok güzel bilgilendirmeler verdiniz. Çok sağ olun. Dilerseniz izleyicilerimizle vedalaşalım. Sonra programımızı bitirelim. Ali Bey buyurun, sizle başlayalım.
Evet, Avrupa'da yaşayan tüm vatandaşlarımıza, yurt dışında olanlara ve yaşadığım şehir Heilbronn'daki hemşehrilerime kucak dolusu selamlar. Haftaya yine görüşmek üzere.
Buyurun Taylan Bey.
Ben de yurt dışındaki bütün vatandaşlarımıza buradan sevgiler, saygılar gönderiyorum. Umarım bir nebze yardımcı olabilmişizdir onlara. Biraz böyle bazı konularda, hukuksal anlamda zihinlerini biraz açmışızdır.
Sevgili izleyicilerimiz, sizlerin sorduğu sorulara göre programımızı şekillendiriyoruz. Lütfen ekranda görmüş olduğunuz telefon numarasından bizlere WhatsApp üzerinden sorularınızı iletin. İletin ki sizleri merak ettiği konuları bilelim ve o konularda sizleri bilgilendirelim. Unutmayın, yurt dışında yalnız değilsiniz. Biz her zaman yanınızdayız. Bir yanlışımız olduysa affola. Bir sonraki hafta aynı saatte yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Genel izleyici kitlesi içindir.